Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. Haziran ayı tabak fallarınızı yapıyorum Yay Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolar beğenip ve yorum atmayı unutmayalım. Yorumlar kısmında ve açıklama kısmında telefon numaram var arkadaşlar. WhatsApp'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. Arkadaşlar ayrıyeten kanalımı sevdiklerinizi önererek, paylaşarak da büyümemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdi şöyle bir bakalım. Evet, şöyle bir baktığımda özellikle yüksek bir evde bir ninç mi diyorlar, ne diyorlar böyle inşaatta arkadaşlar. Ya bir ev almak ya da evin en üst katında yaptırmak mı bir durum var burada. Bir ev ile özellikle büyük bir apartmanla ilgili üst katında bir konuyla ilgili belki çatıyı mı değiştirmek de olabilir. Bununla ilgili bir gündeminiz olacak özellikle Haziran ayında diyebilirim. Veya en üst katta almak gibi ev. Yani hani kim kişiye göre değişir. Kendi hayatınıza göre alın arkadaşlar. Bu sizin için iyi olacak diyor buradaki durum. Yani buna artık çok mu eskilmişti bilmiyorum. İhtiyacınızın olduğu gözüküyor. Bunun değiştirilmesini örneğin çatı gibi iyi olacağını düşünüyorum. Evet, burada baktığımda özellikle siz genellikle nasıl söyleyeyim, hani bir şeyi çok çok istersiniz, böyle çok çok istersiniz, bir kişiyle konuşursunuz. Hani bir isteğiniz var, yani olmasını istediğiniz bir şeyin olacağını gözüküyor. Bir mucize, yani bir mucize, yani hiç beklemediğiniz anda bunun olması gibi büyük bir mucize yaşayacaksınız. Haziran ayında gözüküyor Akrep Burcu. Ayrıca bir düğününüz var. Yani yakınlarınızdan bir insanın evleneceği gözüküyor. Ve kalabalık bir ortam gözüküyor. Bu konuyla ilgili de çok büyük bir gündeminiz olacak. Sizin için de, hatta bu kişiler için de özellikle burada baktığımda eşinizin size karşı biraz daha tutkusunun çok olduğu bir süreci geçirebilirsiniz. Özellikle bunu söyleyeyim. Ama sizin de bir o kadar fazlasıyla bu konuyla ilgili hani bir uzak durmanız var. Bilmiyorum neden. Kırgın mısınız artık bilmiyorum. Yoksa sizi zamanında mı kırdı, bir başkasına mı değişti, bir başkası mı var da buna mı, bu yüzden mi kırgınsınız? Bir kırgınlık yaşadığınız gözüküyor bu konuyla ilgili ve unutamadığınız bir kırgınlığınız var. Bu kırgınlık yüzünden halen ona karşı bir kalbinizde bir soğukluk olduğunu düşünüyorum. Belki de Haziran ayında da bu tür gündemleriniz, bu tür olaylarla karşı karşıya biraz daha kalabilirsiniz. Bunu da söyleyebilirim.
Evet, hayatınızı biraz daha garantiye almak, sağlam temellere oturtturmak, ilişkinizi olabilir ya da kendi hayatınızı, gündeminiz bununla ilgili biraz olacak. Maddi konular biraz daha gündeminizde olacak gözüküyor. Yine burada bir yatırımla ilgili bir gündeminiz olacak gözüküyor arkadaşlar. Başka ve şunu söyleyebilirim ki sizin için bu konuda hani bazen hayatta bazı şeyleri yaşarız ve bunlar sadece bizim başımıza mı geliyor veya benim sınavım mı deriz. Ama bazen işte kader yani deriz buna, kader yani yapacak bir şey yok. Kadersel bir yaşamak, kadersel yani bunlar ilahinin takdir ilahi gibi bir durum yaşadığınız şeyler veya kaderseldi veya ilk sizin başınıza gelmiyor diyebilirsiniz veya da artık nasıl alırsanız bunu biraz kabullenmek, yani hani ben biliyorum bu artık bu kişinin değişmeyeceği gibi veya ben biliyorum artık hiçbir şeyin değişmeyeceği gibi. Yani bu artık hani sadece kendini kandırmak olur deyip yani kadere boyun eğmek veya kabullenmek, kabule geçmek. Ama öyle bir siz bu konularla ilgili öyle şeyler yaşadınız, öyle tecrübeler edindiniz ki siz aslında siz değilsiniz. Siz çok böyle bilgi bir insan haline geldiniz. Yalnız başınızın çaresine bakar bir insan haline geldiniz. Her şeyin üstesinden gelir bir hale geldiniz. Ondan sonra efendim ve bu da sizi çok büyük bir olgunlaştırıp ve dönüştüğünüz bir süreç olacaksınız Haziran ayında. Şuraya kadar doldur. Ha, öbür taraftan doldur kızım. Mutfak masasının üstündeki şeyden doldur. Süraydı. Kusura bakmayın kızımla konuştum. Ondan sonra bu da sizi gerçekten çok büyük bir olgunlaştıracak söyleyeyim. Yani bu süreçte hani hayatımı hikaye yazsam roman olur. Belki hani filmler çevrilir. Diziler yapılır. Belki öyle bir tutar ki bütün herkes izler diyeceğiniz bir hayatınızın olduğunu göreceksiniz veya biraz daha bu tür şeylerin hayatınızda karşılaşmak gibi yaşayacaksınız ya da karşınızdaki kişi aynı şeyleri yaşayıp size de tekrardan hatırlatacak. Yani şu anda sen bunları yaşıyorsun ama ben de zamanında bunları yaşamıştım dedi diyeceksiniz. Ve bu yüzden de karşılıklı bir böyle bir konuşma, dertleşme, sen ne yaptın işte gibi gibi bu durumu veya nasıl atlattın gibi gibi böyle bir durum olacakmış gibi gözüküyor.
Evet, siz burada gerçekten bu kişiyle büyük bir muhabbetin, sohbetin içinde olacaksınız. Belki de konuşacak, belki aynı şeyde birbirinizi anlayacak, dertleşecek bir kişiyle birlikte bir yol arkadaşı gibi düşünebilirsiniz bu süreçte kendinizi. Evet, bakalım tarot size neler söyleyecek arkadaşlar. Haziran ayında bu tür şeyler olacak gibi gözüküyor. Biraz kendinize mi odaklı olacaksınız belki de? Yani burada özellikle şunu söyleyebilirim. Sizi bir eyleme geçirecek bir durum olacak. Ya bir haber ya bir artık bir şekil, bir şey sizi harekete geçirecek, eyleme geçirecek ve artık bu durmayacaksınız ve bu şey eyleme geçmek isteyeceksiniz. Ve belki bu sizi bir hedefinize ulaştıracak ya da sizi gerçekten bu dönemde düşünmeden bir şekilde hareket etme yolunda ilerleyebilirsiniz. Artık bunu zaman gösterecek diyebilirim sizin için. Evet, burada kupa dokuzlusu bir tamamlanmaya geliyorsunuz. Az kalmış ama burada keyfinizi daha çok önemseyeceksiniz. Rahatınızı ve keyfinizi önemseyeceksiniz. Artık yani kupalarım dolu. Ben artık arkamı döndüm. Ve artık kendimi önemseyeceğim. Kendim için neler yapabilirim? Kendim için ne bu hayattan ne izlem bırakabilirim? Ne iz bırakabilirim diyebilirsiniz belki de. Bu süreçte kendiniz için, özellikle kendinizi düşünerek hareket edeceksiniz. Bol bol dinleneceksiniz. Bol bol artık kendinizi nasıl huzurlu hissedeceksiniz, onun üzerinde duracaksınız. Yine burada evet ben buradaki çıktığı gibi kendime yetebildim. Tek başıma bile kendi başıma çaresine bakabiliyorum. Her şeyi kendi zorlukları kendi başıma üstesinden geldim. Veya bu kadar şeyi kendim yapabildim diyeceğiniz ve gerçekten burada artık ben bunların daha bundan sonrasından korkmuyorum diyebilirsiniz gibi bir durum var burada. Evet. Bakın siz de çok büyük bir başarı elde edeceksiniz. Ve bu konu sizi belki de çok güçlendirecek ve kendiniz toplum tarafından hem tanındığınız kadar hem de başarılarınızla alkışlanacaksınız. Takdir edileceksiniz. Yani helal olsun yani gerçekten Hayatında neler yaşadı veya nasıl yerlere geldi diye dedirtileceksiniz kendinize. Ayrıca belki de bu süreçte eyleme geçtiğiniz her ne konu olursa sizi gerçekten iyi şekilde olacağını düşünüyorum. Doğru bir karar vereceğinizi düşünüyorum. Bu karar da sizi çok büyük bir başarıya götürecek. Bir hedefinize ulaşmaya götürecek. İstediğiniz hedefe ulaşmaya doğru götürecek. Mutlu olacaksınız. Zihin olarak, beyin olarak rahat hissedeceksiniz. Mutlu olacaksınız gözüküyor. Ve burada da ayrıyeten sevineceğiniz belki bakın çocuklarınız, çiçekler, belki orada çocuklarınızla ilgili bir konu hakkında Haziran ayında çok sevineceksiniz. Mutlu olacaksınız. Sizi sevindirecek bir durum olabilir. Anlatabildim mi? Çocuklarınızla ilgili de olabildiğini gösteriyor. Bakın iki çocuk orada size çiçek veriyor. Belki de hani sizin de onlara verdiğiniz katkıdan dolayı ödüllendiriliyorsunuz olabildiğini gösteriyor. Ve burada mutlu aile hayatı diyor burada bakın. Yani çocuklarınızla, evinizle mutlu olmayı ve onlarla muhabbet içinde olmayı, konuşmayı, mutlu bir aile hayatı sürmeyi ve burada aşk da çıktı arkadaşlar. Bakın arkana kartlar geliyor altında ve bir karar, birlikte karşınızdaki kişiyle daha iyi. Bakın büyük bir, siz buradan yalnızlığınızla ne olmuştunuz? Bir ermiş gibi olmuştunuz. Kendi ışığınızı, yolunuzu aydınlatan bir insan ve kendi yolunu aydınlattığı kadar çevresine de bir kadar aydınlatan bir insan. Siz de bu duruma geliyorsunuz. Yalnız ama bir o kadar her şeyin farkında olan bir insan. Ve çok harika kutlamalar var arkadaşlar. Bu süreçte bir eğlenceniz var Haziran ayında. Bir düğün, nişan, artık her neyse kutlama var. Sizi böyle mutlu edecek bir durum gelişecek ve ailece bir kutlama var. Bu yeterli olsun artık. Büyücü kartı da burada arkadaşlar. Ve burada bize büyücü kartı, yeteneklerinizi sergileyeceksiniz. Başaracaksınız. Bu da başarıyı gösterir. Yapmak istediğiniz her neyse bu konuyla ilgili başaracaksınız. Bak evlilik, nikah var arkadaşlar. Hayallerinize kavuşacaksınız. Kurduğunuz o hayallere kavuşacaksınız. Harika geldi. Daha açmak istemiyorum. Bozmak istemiyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu da bonus olsun artık size. Çok güzel kartlar da geldi peş peşe. Vallahi süperdi. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Ha, evlilik var mı? Bakın var. Nikah da vardı. Bekarlar için söyleyebilirim.
Tekrardan sevgiyle kalın, hoşça kalın.